Özen T V'den merhaba. Şimdi GIVI S T altı yüz üç B depo üstü motosiklet çantasının tanıtımı ile beraberiz. GIVI S T altı yüz üç B depo üstü motosiklet çantası şık tasarımı ve hafif yapısıyla motosiklet kullanıcılar için özel olarak üretilmiş bir model. Çanta depolama açısından oldukça geniş, on beş litre bir hacim sunmakta. İç kısmına baktığımızda ise üst kısımda fileli fermuarlı bir cep, altında ise geniş bir alan sunmakta. Bu sayede günlük kullandığınız eşyaları depolayabilirsiniz. Çantanın üst kısmında ise çıkarılabilir fermuarlı cebe sahip bir kısım da kullanılmış. Bu kısmı çıkardığınız zaman telefonunuzu sürüş esnasında bakabilmeniz adına şeffaf bir kısım olduğunu görmekteyiz. Alt kısımdaki cebe telefonunuzu koyarak G P S'inizi sürüş esnasında kullanmaya devam edebilirsiniz. Yine çantanın arka kısmında kulaklığınızı veya şarj kablonuzu bağlayabilmeniz adına bir kısım da yer almakta. S T altı yüz üç modelinin bir diğer özelliği ise körüklü bir yapıya sahip olması. Alt kısımdaki fermuarı açarak çantanın hacmini genişletebilirsiniz. Çantanın üst kısmında ise kolay taşınabilmesi adına bir kol kullanılmış. Yine çantanın içinde omuz askı aparatı da çıkmakta. Çantanın yan kısımlarındaki halkaları kullanarak omuz askısını kullanabilirsiniz. Yine çantayla beraber gelen yağmurluğu kullanarak yağışlı havalarda çantanızın su geçirmesini önleyebilirsiniz. Yine bu yağmurluğun üst kısmında bir pencere kullanılmış. Bu sayede yağmurluğu geçirdiğiniz durumlarda da telefonunuzun ekranını görerek G P S'ini kullanmanızı sağlamakta. Çantanın yan kısımlarında ise reflekte şeritler kullanılmış. Bu sayede gece sürüşlerinizde diğer sürücülerin sizi daha kolay fark etmesini sağlayarak güvenli bir sürüş sağlamakta. Çantanın bağlantı kısmında çantayı motorunuzdan kolayca çıkarıp takabilmeniz adına Tanklock sistemi kullanılmış. Yine S T altı yüz üç B'yi motorunuza bağlamak için motorunuzun modeline göre B F aparatını satın alarak kullanım sağlayabilirsiniz. GIVI S T altı yüz üç B depo üstü motosiklet çantası şık tasarımı ve hafif yapısıyla motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videolarının devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.